Bu tesisin bu kadar güzel ortaya konmasından sonra emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Hatay'ın Arsuz ilçesinde denizde hayatını kaybeden eski futbolcu ve teknik direktör Sakıp Özberk, memleketi Gaziantep'te toprağa verildi. Dün Hatay'da girdiği denizde boğulan 78 yaşındaki Özberk'in naaşı Bahaeddin Nakıpoğlu Camisi'ne getirildi. Cenaze törenine Özberk'in yakınları ile CHP Milletvekili Hasan Öztürkmen, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Berk, Gaziantep FK Başkanı Memik Yılmaz, Kırmızı Siyahlı ekibin teknik direktörü Erdal Güneş ve futbol severler katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahi el-Fatiha. Ahirete intikal eylemiş olan dünyalı ve manevi haklarınızı gönül rızasıyla helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim gani rahmet eylesin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Özberk'in naaşı ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Asri Mezarlık'ta toprağa verildi.
Sakıp Hoca bizim büyüğümüzdü. Biz futbolu bize sevdiren, gerçekten Gaziantep futboluna, Gaziantep gençliğine büyük hizmetleri olan bir hocamızdı. Ben Gaziantepspor'da 92 yılında yöneticilik hayatım başlamıştı, başkan vekili olarak. O dönemlerde ve ondan sonraki dönemlerde biz Gaziantepspor'da sürekli Sakıp hocamızın izlerini gördük. Tabii Gaziantepspor'a büyük başarılar yaşattı. Türkiye'de Gaziantepspor gerçeğinin oluşmasında, yerleşmesinde büyük hizmetler oldu. Gaziantepspor'a Avrupa kapısını açan teknik direktör. Futbolculuğuyla, futbolculuk dönemlerinde tabii biz çocuktuk. Tabii ki örnek yaşantısıyla ve örnek disiplinli hayatıyla bütün gençliğe örnek olmuştu. Bizler için de her zaman kıymetli bir büyüğümüzdü. Allah rahmet eylesin diyorum.
Sakıp Hoca bizim önderlerimizden bir tanesiydi. Onunla hem oyuncu olarak çalışma hem de yardımcısı olarak çalışma şerefine nail oldum. Sadece şehir futbolu için değil, ülke futbolu için de çok önemli işler yaptı. Gerçekten düzgün, dürüst ve mert bir insandı. Rabbim mekanına kabul buyursun. Allah ailesine sabırlar versin diliyorum.
Gaziantep Türk futbolunun efsane isimlerini yetiştirmiş bir şehir.
Sakıp Hoca da hem Gaziantep Spor'a hem Gaziantep Spor camiasına hem de Türk spor camiasına çok önemli hizmetlerde bulunmuş değerli bir hocasıydı. Allah rahmet eylesin. Çok üzüldük. Spor camiasının başı sağ olsun.
İnan acımız çok büyük. Yani şu an kelimelerin ve cümlelerin kifayetsiz kaldığı bir şey. Burada artık söyleyecek laf bulamıyorum. Yani hepimizin başı sağ olsun, spor camiamızın başı sağ olsun, Gaziantep'imizin başı sağ olsun. İnşallah böyle acıları bir daha yaşamayız. Böyle acılar Allah'ım bize yaşatmasın inşallah bir daha.
Türk futbolu ve Gaziantep futbolu çok değerli bir teknik adamını kaybetti. Sakıp hocamız, rahmetli Sakıp hocamız hem Gaziantep'te hem Türkiye'de gerçekten çok başarılı kariyere sahip bir teknik adamdı. Türk futboluna hem futbolcu olarak hem teknik adam olarak çok önemli katkıları oldu. Futbolcu olarak da benim de gelişime çok katkı sağlamıştı. Benim ve birçok Gaziantep'li futbolcunun hayatına dokunuşları olmuştu. Sadece futbolcu değil, teknik adam yetiştirmede de gerçekten çok gayretliydi. Hepimizin başı sağ olsun.
Gaziantep futboluna çok büyük katkı sunan birisiydi. Hem futbolculuğuyla hem antrenörlüğüyle, gerek yaşantısıyla gerek mesleğine olan saygısıyla gerçekten Gaziantep için gurur verici birisiydi. Her gittiği takımda başarılı oldu. Mütevazi bir kişilik. Böyle bir insanı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Mekanı cennet olsun. Tüm Gaziantep'lerin ve spor camiasının başı sağ olsun diyorum.